Ağırsağlam Laboratuvarlarına hoş geldiniz. Bu videoda özellikle vücut geliştirme camiasında çok kötülenen meyveden, fruktozdan bahsedeceğiz. Özellikle fruktoz, direkt meyve dememek lazım. Fruktoz kilo vermeye engel mi? Yağ yakmamıza engel mi? Zararlı mı? Karaciğerimizi mi yağlandırıyor? Bunları işleyeceğiz ve öğreneceğiz. Peki fruktoz nedir? Fruktoz meyvelerde ve paketli ürünlerde, işlenmiş gıdalarda vesaire bulunan bir monosakkarittir. Monosakkarit en düşük birim karbonhidrat demektir. Yani glikozla çok benzer olarak düşünebiliriz. Biz örneğin beyaz pirinç yediğimizde nişastayı vücudumuz sindirerek glikoza çevirir ve glikoz vücudumuzun her hücresinde enerji olarak kullanılabilir. Fakat biz fruktoz aldığımızda vücudumuza, işte paketli gıda veya meyveden, fruktoz karaciğerde metabolize edilip yağ olarak depolanma ihtimaline sahiptir. Vücudun her hücresi tarafından glikoz kadar kolaylıkla kullanılamaz. Dolayısıyla yapılan araştırmalar fazla fruktoz alımının ciddi sağlık problemlerine yol açabileceğini dokümente etmiştir. Bunların arasında obezite, diyabet, kalp hastalıkları, yüksek kan basıncı, hipertansiyon gibi hastalıklar mevcut. Peki fazla fruktozdan bahsederken neyden bahsediyoruz? Meyveden bahsetmiyoruz. Önce bunu vurgulamamız lazım. Dışarıda bununla ilgili çok fazla yanlış bilgi gez- geziyor diyebilirim. Meyve yemenin yağ yakımına engel olduğuna dair. Vücut geliştiriciler elmayı, şeftaliyi, muzu, bütün meyveleri kesiyorlar diyet dönemlerinde. Araştırmalar bunun, yani meyve tüketiminin yağ yakımına engel olduğunu desteklemiyor. Biz burada aslında fazla fruktozdan bahsettiğimizde meşrubatlardan, şekerli meşrubatlar, işlenmiş paketli gıdalardaki kullanılan fruktoz şurubundan bahsediyoruz. Meyvenin doğal bir besin olduğu için lif içeriği, mikrobesin içeriği ve su içeriği fazladır. Dolayısıyla siz bir oturuşta çok fazla fruktoz almanıza sebep olacak kadar meyve zaten kolay kolay yiyemezsiniz. Dolayısıyla bize normalde verilen rehbere göre günde dört yüz gram, işte iki üç, üç dört porsiyon meyve yemenin kilo vermek ve yağ yakmaya bir zararı yoktur. Hatta ve hatta bizim metabolizmamızın düzgün çalışıp gerekli vitamin ve mineralleri aldığımızdan emin olmamız için oldukça önemlidir. Metabolizmamız düzgün çalışırsa daha rahat kilo ve yağ yakarız. Amerikan Diyetisyenler Birliği'nin yine araştırmalar üzerine çıkardığı rehberde günlük önerilen meyve tüketimi dört yüz gramdır. Bu yaklaşık iki üç porsiyona denk gelir. Bir orta boy muz, iki porsiyon meyve, yanında da bir küçük elma, mesela üç porsiyon meyveyi kapatacaktır. Bu, bu kadar meyve yemenizin kilo vermeye ve yağ yakmaya hiçbir zararı yoktur. Fakat yine dediğim gibi işlenmiş gıdaları, meşrubatları, işte gazozlar vesaire, kolalar, bunları, bunlardan uzak durmak Fazla fruktoz alımını önlemek için ana stratejimiz olmalıdır. Çünkü bu besinlerin içerisindeki fruktoz şurubu konsantre bir şekilde çok daha fazla miktarlarda bulunur ve siz bir oturuşta üç beş kere bunları tüketip çok daha rahat bir şekilde fazla fruktoz alıp kendinizi riske sokabilirsiniz. Tabii ben şu an sedanter ve hani bunun yanında direnç antrenmanı yapan, biraz vücut kompozisyonunu geliştirmek isteyen bireyden bahsediyorum. Profesyonel sporculardan bahsedecek olursak, profesyonel sporcular zaten her gün neredeyse idman yapıp, bazen günde iki kere idman yapıp uzun saatler ve yüksek enerji gerektiren aktivitelerde bulundukları için performans sporcuları günde dört, beş, altı daha fazla meyve tüketebilir. Çünkü meyvedeki potasyum, magnezyum gibi mineraller de oldukça işlerine yarayacaktır. Aynı zamanda vitaminler de. Bunlar sayesinde antrenman performansı da daha yüksek seviyelerde kalabilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beslenme planınızı oluşturmak için ve fruktoz alımını, meyve alımını nasıl dahil edebilirim? Örnek plan görmek istiyorum diyorsanız aşağıdan linklere tıklayıp AĞIRSAĞLAM Beslenme Rehberine geçebilirsiniz. Orada zaten bütün yönlendirmeler mevcut. Aynı zamanda örnek plan da mevcut. Orada kendinizle karşılaştırıp kendinize en uygun beslenme planını oluşturabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.